Arkadaşlar hepinize merhaba. Ben Aklife Gayrimenkul'den Ensari. Bugün Yakacık Yeni Mahalle'de elime yeni gelen kiralık portföyümün tanıtımını yapacağım. Dairemiz 130 metrekare net alana sahip. Kapalı ve açık otopark alanı mevcut. Kartal Hill One sitesi diye geçiyor. Daha önce burada kiralama yapmıştım. Eski YouTube videolarımdan da görebilirsiniz. Şu anda mutfaktayız. 3 setimiz zaten takılı. Uquinox marka. Şöyle göstereyim. Mutfağımızı bu açıdan da görelim. Gayet geniş ve güzel bir mutfağı var. Spot aydınlatma mevcut. Şu anda ışıklar olmadığı için bu şekilde gösteriyorum. Balkonumuz. Bir tane balkonumuz var bu arada. Zaten gayet geniş ve yeterli bir balkon. Ki direkt buranın da duvar olması bence çok güzel. Daha güvenlikli. Şöyle şehir ve deniz manzaramız var. Hava sisli olduğu için deniz pek gözükmüyor. Aşağıdaki açık otopark alanı ve peyzaj alanlarını görebiliyorsunuz. Sitede 2 adet kapalı havuz bulunmaktadır. Bilginiz olsun. İleriki tarihlerde de belirli ortak kullanım alanları spor salonuna çevirecekmiş. Öyle duydum. Şu şekilde Proterm kullanılmış. Hemen diğer odalara bakalım. Karşımızda görmüş olduğunuz gibi vestiyer portmantosu mevcut. Şöyle. Gayet yeterli büyüklükte zaten. Gömme bir şekilde yapılmış. Salonumuz. Salonumuzda spot aydınlatma yok. 2 adet avize çıkışı yapılmış. Salonumuz çok güzel bir şekilde güneş alıyor. Çok ferah bir daire. Zaten ön cepheye bakıyorsunuz. Şu şekilde. Çok güzel, geniş bir salonu var. Televizyon şu kısımda. Çocuk odası. Banyomuz. Banyoda bataryalar Vitra ECA kullanılmış. Çok özür dilerim. Vitra Artema kullanılmış. Musluklar Artema, bataryalar Vitra kullanılmış. Umarım <laughs> karıştırmamışımdır yine. Burada çocuk odamız mevcut. Yine aynı şekilde. Ebeveyn banyolu yatak odamız. Ebeveyn banyomuza da bakalım.
Şöyle lavabolar, gömme rezervuar, vitra kullanılmış. Şöyle göstereyim. Musluk ve bataryalar da Artema kullanılmıştır. Kaliteli markalar. Yatak odasını şu açıdan da göstereyim. Dairemiz şu anda 35.000 TL'ye ilanda. 2 kira depozito isteniyor. Eğer siz de bu daireyi kiralamak isterseniz aşağı bırakacağım telefon numarasından bana ulaşabilirsiniz. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın.